Annem bende.
Olmaz abi öyle şey.
Sen burası için birini bul. O zamana kadar da sen bekle. Kim giriyor, kim çıkıyor, gece gündüz izlesin. Arkada da giriş var, unutma.
Ne oldu abi?
Derin yalan söylüyor. Babam burada.
Sen gördün mü babanı?
Anladım. Şu an beni karşında görsen ilk ne sorarsın?
Babanı sormadın mı?
Atölyesinde saklıyor muhtemelen.
Baban derinin yanında saklanıyor ve sana yerini söyletmiyor.
Benim hoşuma gitmeyecek bir şeylerin peşinde. Bugün yarın çıkar foyası.
Tamamdır abi, burası bende.
Size bir şey yaptı mı peki? Bak doğru söyle.
Yapmadı diyorum. Öyle kolay mı o? Yerdi merdaneyi kafasına. Oğlum kolay mı o işler öyle?
Neredeler şimdi?
Ben güçlüyü sana göndereyim, bende kalsınlar dedim. Ama dinletemedim. Ya Selma kalırdı da Meryem...
Dinler mi? Hayatta dinlemez. Bir kere laf dinlese. Sen arasana şunu bir. Israr et. Hatta ikna et.
Tamam arayayım.
Buradalar mı?
Buradalar.
Efendim Gülümser Hanım.
Meryem kızım nasılsınız? Ne yaptınız?
İyiyiz, teşekkürler. Kapıda da polisler var zaten. Güvendeyiz yani, merak etmeyin.
Ah, çok şükür. Vallahi içim rahat etti. Ama bir şey olursa ilk önce beni arayacaksın, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin. İyi geceler.
Güvendeler. Kapıda polis varmış. Hem bir şey olursa ilk önce beni arayacak.
Aramaz. Kendi çözmeye çalışacak.
Kız ne iyi kadın şu Gülümser Hanım ya. Neredeyse evini açacaktı bize be.
Öyledir.
Yani ben de bir ara gidelim diye düşünmedim değil hani.
Nereye kadar Selma? Ben başkalarına boyun eğmekten bıktım artık. Sen bıkmadın mı?
Orası öyle.
Selma ne oluyor?
Dur, dur, dur. Dur bir dakika dur.
Ne oluyor? Ne bu sesler?
Dur bir dakika dur. Dur bakıyorum. Polisler gidiyorlar, bir bakacaklar herhalde, dur.
Sen bir sakin ol, tamam mı? Bir şey yok. Tamam. Aa, ne oluyor kızım?
Elektrikler niye gitti?
Bilmiyorum, bir dakika dur ya, sakin ol.
Selma bahçede biri var. Oradan biri geçti. Bahçeden biri geçti.
Bir dakika durur musun ya? Kimsenin geçtiği falan yok. Aa.
Gel lan buraya. Gel buraya. Lan sabah bir olup kafamı yarmasaydınız ben. Ama artık hesabım ikinizle. Al bunu. Çıkarın bu ikisini dışarı.
Hoş geldin.
Çalışmam lazım.
Ne o?
Doğru hareket edersem hayatımın bundan sonrasını kolaylaştıracak dava.
İnanamıyorum Oktay. Aldın mı? Bak hayatın hatasını yapıyorsun.
Hayatımın şansı bu benim.
Ya Yurdal'ın çıkma ihtimali yok. Bak hiç senin ligin değil bu dosyalar.
Eğer halledersem artık benim olacak.
Karşında müsteşar yardımcısı var. İlk hatanda her şey senin üstüne yıkılır.
Ya Beliz, ben eve gidip çalışsaydım daha iyi olacaktı sanki, ha?
Tamam.
Allah belanı versin, elin kırılsın inşallah şerefsiz!
Lan zaten elinden aldıktan sonra yıktıracaktım burayı. Erken başlamış olduk ha.
Yardım edin! Yardım edin!
Kim yardım edecek lan ha? Kim?
İmdat!
Ben 10 yıldır burada oturuyorum. 10 yıldır dayak yiyor bu benden. Bir Allah'ın kulu çıkıp gelmiş mi ha kapıya? Bana bulaşmazlar, bana bulaşmazlar. Ha.
Biraz sonra polisler gelecek, göreceksin gününü hayvan!
O zor işte. Arka mahallede olay çıkmış. Ne hikmetse artık.
Ne yaparsan yap alamayacaksın burayı, tamam mı? Alamayacaksın!
Senin o dediğin filmlerde olur anca. Bak gerçek hayatta nasıl oluyor göstereyim sana.
Savaş!
Bırak lan, bırak! Bırak! Hayvanlar! Bırakın lan adamı! Bırakın lan!
Savaş! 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 Savaş tamam. Savaş tamam bırak. Savaş tamam. Gel tamam gel. İyi misin? İyi misin? Omzun nasıl?
İyiyim. İyiyim.
Sen neden? Ne işin var burada?
Ben gelmezler bir daha. Polislere benden bahsetmeyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.